Tekeller yalan söylüyor. Covid-19 salgınının tüm dünyayı etkilemesi ve zengin ülkelerde daha fazla görülmesi üzerine bu kez ilaç tekelleri yüksek kar beklentisiyle aşı üretimine yöneldiler ve bugüne kadar da 20 milyar dolardan fazla kamu fonu kullandılar. Aşı araştırma ve geliştirme çalışmaları kamu fonları kullanılarak yürütülüyor. Bu da aşıların aslında birçok yönden zaten halka ait olduğu anlamına geliyor. Şirketlerin aşı formüllerini başkalarının kullanmasını yasaklayan patent hakları nedeniyle aşıların gerçek üretim maliyetleri saklı kalıyor maalesef. Böylece çok ciddi kâr sağlayarak satış yapılabiliyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün 18 Haziran'daki son bildirimine göre dünya genelinde 287 aşı çalışılıyor. Bu çalışmalardan 102'si klinik aşamada. Moderna'nın Şubat 2021'de aşı için yaptığı sözleşmeler aracılığıyla 2021 yılında 19.2 milyar dolarlık satış yapacağı açıklandı. Aralık ayında yapılan bir ise bu şirketin aşı için yatırım maliyetinin 0 dolar olduğu ortaya çıkmıştı. 0 dolar. Amerika Birleşik Devletleri'nde 6 büyük ilaç şirketi aşı geliştirmek için 12 milyar doların üzerinde kamu desteği aldı. Buna karşılık 2021'in ilk 3 ayında Pfizer 900 milyon dolar, BioNTech 1.4 milyar dolar kar açıkladı. Sermayenin merkezileşmesi ve yoğunlaşması eğiliminin ürünü olan tekelleşme olgusu ilaç ve aşı üretimine de damgasını vurmuş durumda. Ve bu alanda da tekeller arasında kıyasıya bir rekabet hüküm sürüyor. Karını maksimize etmek isteyen şirketler yaşanan insanlık krizine rağmen patentleri paylaşmaya kolayca yanaşmıyorlar. Peki aşı eşitsizliğini anlama geliyor? 20 Haziran 2021 itibarıyla dünya genelinde 2.7 milyar doza yakın aşı yapıldı. İsrail nüfusunun neredeyse %64'ünü, ABD nüfusunun %53'ünü en az bir doz aşılamış durumda. 79 ülkede ise en az bir doz aşılanan nüfus %5'in altında. Toplam 32 ülke 2021'in sonuna kadar nüfuslarını en az 4 kez aşılamaya yetecek miktarda aşı siparişi vermişken en yoksul 50 ülke her 20 yurttaşından yalnızca birini aşılayabilecek kadar aşı sipariş edebilmiş. Avrupa Birliği 2023'e kadar üretilmesi planlanan 1.8 milyar doz koronavirüs aşısı için Pfizer-BioNTech'le 43 milyar dolarlık yeni bir sözleşmeye daha imza attı. Bu anlaşmaya göre 450 milyon nüfusu bulunan Avrupa Birliği hali hazırda 4.3 milyar dozdan fazla aşıyı potansiyel olarak istifleyebilecektir. Küresel yetişkin nüfusun sadece beşte birini temsil eden yüksek gelirli ülkeler tüm aşı dozlarının yarısından fazlasını satın almış durumdayken küresel yetişkin nüfusun yüzde 81'ini oluşturan ülkelerse aşı dozlarının yalnızca yüzde 30'unu satın alabilmişler. Dünya Sağlık Örgütü ve iki aşı savunma grubunun oluşturduğu 180 üyeli COVAX'a düşük ve orta gelirli ülkelerin aşı gereksinimini karşılamaktan hayli uzakta. COVAX şu ana kadar 131 ülkeye, bölgeye, katılımcıya yalnızca 88 milyondan biraz fazla COVID-19 aşısı sevk edebilmiş. Bu da şu ana kadar tüm dünyada uygulanan aşı dozunun 30'da birini oluşturuyor. Oysa üretilen bütün aşılar eşit biçimde dağıtılabilmiş olsaydı, 2021 yılı sonuna dek küresel yetişkin nüfustaki her 10 kişiden 9'u aşılanabilecekti. Ancak var olan eşitsizlik nedeniyle 2021 yılı içinde düşük ve orta gelirli ülkelerde yaşayan her üç yetişkinden yalnızca biri aşılanabilecek. Tekelleri koruyan emperyalistler aşıyı da istifliyor. Sağlık alanındaki milyarderlerin servetleri 7 Nisan 2020 ile 3 Temmuz 2020 arasında %36.3 arttı. Halkların aşı ittifakı COVID-19 aşılarının en az 9 kişiyi daha dolar milyarderi yaptığını açıkladı. Patent tartışmalarının da odağındaki Pfizer-BioNTech aşısı henüz ilaç düzenleyicilerinin onayını bile almadığı Kasım 2020'de aşılarının %80'ini zengin ülkelere satmıştı bile. Britanyalı kampanya grubu Küresel Adalet Şimdi dünya nüfusunun yalnızca yüzde %14'ünü oluşturan zengin ülkelerin o dönemde 1 milyardan fazla dozu satın aldığını ortaya koymuştu. Ekibe göre anlaşma kapsamında Avrupa Birliği 300, ABD ise 600 milyon dozluk aşı garantiye alırken Birleşik Krallık'ta 40 milyon dozluk ön sipariş verdi. Bu ülkeler en büyük alımları gerçekleştiren ülkeler arasında yer alıyor. Türkiye aşı üretirdi. Sosyalist blokun çözülmesinin ardından Türkiye gibi orta gelişkinlikteki kapitalist ülkeler kamucu sağlık politikalarından hızla uzaklaşarak Dünya Bankası ve IMF'nin yörüngesine oturdular. Sağlık hizmetlerinin özelleştirilmesine cevaz veren sağlık reformları gerçekleştirdiler. Ya biz gelmeden önce MR mı vardı, tomografi mi vardı, ultrasonografi mi vardı? Yok, yok, yok. Şürük birkaç tane atmos şeyi, ambulans bunlar çalışıyordu. Şimdi hepsi pırıl pırıl ambulanslar var. Türkiye'nin kendi aşısını üretmekten vazgeçmesi, halkın sağlığının ilaç ve aşı üreten tekellere teslim edilmesi, özelleştirmeler aracılığıyla sağlığın bir hak olmaktan çıkarıldığı bu döneme denk düşüyor. Bu bağımlılığın ve teslimiyetin neye mal olduğunu COVID-19 pandemisinde en ağır biçimde deneyimlemiş olduk. Bugün hıfzı sığa gibi geleneksel, klasik yöntemlerle dahi olsa aşı üretebilen bir merkezimiz yok ne yazık ki. Aşı üretme deneyimi olan, yenilikçi teknolojilere adapte olabilecek, yetişmiş, nitelikli iş gücünü ise hor kullanmış, göz göre göre tahrip etmiş durumdayız. Kurtuluş Savaşı koşullarında dahi aşı ve serum üretebilmiş bir ülke olmaktan bu denli geriye düşmek kabul edilemez. Neden bir kez daha kendi aşılarımızı yeniden kendimiz üretmeyelim? İnsanlık tarihinin en önemli buluşlarından biri olan aşı zaten mutlak olarak tıpkı bugün Küba'da ve geçmişte Sovyetler Birliği'nde olduğu gibi tümüyle kamusal bir ürün olmalı, kamu tarafından üretilmeli, sağlığımız, halkın sağlığı tekellerin elinden kurtarılmalıdır. Küba bugün çocuklarını difteri, tetanoz, boğmaca, hepatit B ve hemofilius influenza tip B hastalıklarına karşı koruyan beşli karma aşıyı tümüyle kamusal olarak üretmekte ve kullanmaktadır. Küba'da aşıyla önlenebilir hastalıklar, çocuk felci, difteri, tetanoz, boğmaca, kızamık, kızamıkçık bu sayede uzun yıllar önce tamamen ortadan kaldırıldı. Sosyalist Türkiye'de aşımızı kendimiz üreteceğiz. Tekellere bağımlı olmaksızın halkın sağlığını korumayı ve geliştirmeyi başarmak için